Geçtiğimiz günlerde trafikte tartıştığı kişinin yüzüne defalarca tüküren şarkıcı IRMAK ARICI, bir skandala daha imza attı. Gece kulübünde sahne alan IRMAK ARICI, şarkı söylemek yerine dakikalarca ayakta durdu. Garip davranışlarından sonra genç şarkıcı, sahneden indirildi. Arıcı, dün akşam Sakarya'nın Karasu ilçesinde konser verdi. Sahnede hareketsizce duran şarkıcı, iddialara göre kısa süre sonra sahneden indirildi. İşte o görüntüler. Irmak Arıcı'nın, işte o görüntüleri, hep beraber izleyelim.
Hadi tükür. Bir daha nasıl tükürdüysen tükür.
Tüküreyim mi?
Daha demin nasıl suratıma tükürdüysen bir daha tükür.
Bak. Bak senin gibi insanlara nasıl tükürüyorum biliyor musun?
Tükür.
Bak.
Ha? Hadi. Hadi. Ha? Sen busun işte, anladın mı? Sen IRMAK ARICI mısın?
Hoşça kal. Hoşça kal.
Sen IRMAK ARICI mısın? Sen böylesin işte.
Hoşça kal Allah'ın eziği.
Sen böylesin işte. Egoist.
Hoşça kal.
Egoistsin sen. Anladın mı?
Hoşça kal Allah'ın eziği.
Sen egoistsin.
Hoşça kal.
Sen egoistsin. Anladın?
Defol. Defol.
Daha fazla bilgi için, kanalımıza abone olup bizi yakından takip edebilirsiniz.